Türkiye'de çekilen birçok, bütün Hollywood filmlerinin, bu en son Guy Ritchie'nin Jason Statham'la Antalya'da çektiği bir film var. Yani onların buraya gelmesini sağlayan kişi aslına bakarsanız. Yani Türkiye'nin çekim olanaklarını yurt dışında anlatan, buraya geldikte onların prodüksiyonlarını yapan bir arkadaşımız ve çok yararlı işler yapıyor aslında buraya. Ve biz şey de düşünüyoruz, yani evet, geldiklerinde film izlediklerinde genç yönetmenlerle, genç yeteneklerle tanışsın şeklinde bir döngüyü yaratmaya çalışıyoruz sürekli. Ee, Orçun Özkılınç çok değerli bir görüntü yönetmeni. En son Mavzer filmiyle Adana Film Festivali'nde yine en iyi görüntü ödülünü aldı. Ee, o da İzmirli bir görüntü yönetmeni ve dokuz Eylül Güzel Sanatlar Sinema mezunu. Ve Ümmü Hanım, Ümmü Burhan. Ümmü Burhan şu an T V sekiz ve Eksen'in C E O'su. Ee, geçmişinde yönetmenlik yaptığı birçok e, dizi filmler, filmler onların içerisinde bulundu. Şu an bir kanal yönetiyor. E, bakıldığında bir dijital platformla alakalı bilgi de alabiliriz. Dijital platformlarda belki kısa filmler yer alabilir mi? Bunun konuşmasını da yapabileceğimiz bir ortama sahip olabiliriz diye düşünüyoruz. E, böyle bir jürimiz var. E, yurt dışından gelecek olan arkadaşlarımız var. E, akademisyen arkadaşlarımız var İzmir'den. T R T Belgesel'den e, yönetici arkadaşlarımız var. E, ama asıl böyle ana o bizim biraz daha yıldızlı olan bölümün e, e, ulusal